İran'ın petrol satışını baltalarsa bu hangi ülkelere yarar, hangilerine zarar verir? Bunu konuşalım isteriz. MÜSİAD Yönetim Kurulu üyesi ve enerji uzmanı Altuğ Karataş yayın konuğumuz. Sayın Karataş, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Büşra Hanım, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Sayın Karataş, Amerika Birleşik Devletleri'nin İran'a petrol yaptırımı sizce işlevsel mi? Zira İran artık yaptırımlara karşı tabiri caizse bağışıklık kazanmış durumda. Ne dersiniz?
Zaten Amerika mevcutta İran'a bir yaptırım uyguluyor. Yani ambargo uyguluyor. İran şu anda dünyanın en büyük rezerve sahip ikinci, üçüncü ülkesi dünyada. Birincisi Venezuela. İlginçtir ki birinci sıradaki Venezuela'ya da Amerika'nın yaptırımı var. Yani dünyada toplam bir nokta yedi trilyon varillik bir petrol rezervi varken bunun üç yüz milyar varili Venezuela'da yaptırım var. İkinci ve ya da üçüncü sırada olan İran'a da bir yaptırım var. İran daha önce günde on ila on iki milyon varil petrol üretirken bu Amerikan yaptırımlarından dolayı iki ila iki buçuk milyon varile düşmüş durumda. Belki şimdi bu yaptırımların daha da artması İran'ın bu satışını engellemek için, ama zaten İran'ın buradaki en büyük alıcısı Çin. Çünkü bir taraftan da üretim ve dünya ekonomisindeki yeri bakımından Çin en büyüğü. Zaten buradaki yaptırımların artması, aynı yaptırımı biliyorsunuz Rusya'ya da uygulamış durumda. O da dünyanın en büyük ilk dört petrol rezervine sahip ülkelerinden birinden bahsediyoruz. Dolayısıyla Amerika Avrupa vasıtasıyla Rusya'ya, kendisi de direkt İran ve Venezuela uyguluyor. Şu anda dünyadaki petrol üreticilerinde sıralama yaptığınız zaman ise bir numarada Amerika on altı ila on yedi milyon varille üste çıkmış durumda. Yani rezerv olarak burada değil ama üretimde o. Fiyat artışı olduğu zaman aslında Amerika'ya da yarayan bir durum ortaya çıkıyor. Çünkü kendisi satıyor. Artı Avrupa'nın doğal gaz alımını engellediği için Rusya üzerinden kaya gazı satışını da gerçekleştirdiği için Amerika zaten kaya gazından da çok ciddi bir para elde ediyor Avrupa'ya satışta. Ee, ikinci tabii kime yarar konusu, tabii ki tükettiğinden daha fazla petrol üretimi olan ülkelerin bütçesel dengelemesine yarar. Birinci sırada Suudi Arabistan. Yine o da on iki milyon varillik günlük üretim gerçekleştiriyor. Suudi Arabistan'ın bir hesaba göre Büşra Hanım kendi bütçesini dengelemesi için toplam gelirinin içinde yüzde yirmi birlik bir paya sahip petrol ve seksen dolarlık bir sınırdan bahsedilir hep. Yani seksen doların altına düştüğü zaman petrolün varil fiyatı Suudi Arabistan'ın bütçesinde eksi duruma gitmesi durumu var. seksen doların üstünde ise artı duruma. Rusya için ise bu rakam yüz on dolarlar civarında ki Avrupa'daki bu son ambargo ile beraber daha da e, bu risk yukarıya doğru çıkmış oldu. Onun için bu tip e, tükettiğinden daha fazla üretimi olan ve ekonomisi petrole bağlı olan ülkelerin hepsi fiyat artışından pozitif etkilenirler. Peki negatif kim etkilenir? Çin gibi sürekli bu üretimde enerji ihtiyacı olan ülkelerin maliyetleri direkt artar. Ülkemiz Türkiye, bir rakam verelim. Türkiye'nin şu anki seksen doksan dolarlık fiyatlara göre, ki şu anda doksan dolar varil fiyatı, Her on dolarlık artışta cari açığımıza direkt beş milyar dolarlık negatif bir etkisi var. Yani seksen dolardan doksan dolara çıktığı zaman Türkiye'nin cari açığı bütçesine beş milyar dolarlık negatif bir etki oluşuyor. Dolayısıyla petrole ihtiyacı olan, enerjisinin büyük bir kısmını yurt dışından ithal eden ve gelişmekte olan, büyümekte olan ülkeler bu işten negatif etkilenirken petrol üretici ülkeler ise fiyatların artmasıyla pozitif etkileniyorlar. İran'a tabii ambargonun yapılmasıyla eğer İran'ın şu an iki iki buçuk milyon varillik günlük üretimini daha da aşağıya çekerse İran'ın da ekonomisi bozulacaktır bu durumda. Çünkü hala satışları devam ediyor Çin tarafına. Ama ben buradaki en kritik durum İran'ı burada e, siz sorduğunuz için Hürmüz Boğazı olarak görüyorum. Çünkü Hürmüz Boğazı Umman'la İran karşılıklı olarak bulunan o boğazı eğer İran, ki geçen hafta bir İsrail gemisine el koydu biliyorsunuz, engellediği takdirde dünyadaki petrol e, sevkiyatının yaklaşık yüzde yirmisinin geçtiği bu boğazı kapattığı takdirde bir anda bütün dengeleri değiştirir İran. İran'ın elinde büyük bir koz var. Bu da zaten bir savaş sebebi demektir. O zaman fiyatlarının yüz doların da üstüne çıktığı, hatta Rusya-Ukrayna savaşında başladığı yüz yirmi dolarları bile görebiliriz. Bölgesel bir çatışmaya gitmesi durumundaki hiç istemediğimiz bir durum. Çünkü tüm komşularımız burada. O zaman da belki bin dokuz yüz yetmiş üç Yom Kippur Savaşı'ndan sonra alınan on beş Ekim bin dokuz yüz yetmiş üçte alınan Orta Doğu ülkelerinin, OPEC ülkelerinin almış olduğu ambargo kararı belki bugün alınamaz, o güçte değil bu ülkeler ama yüz elli dolarları görme ihtimali de ortaya çıkar. Yani bunu bir e, a, kuyumcu terazisine benzetiyorum. Bir yere kadar e, bu fiyatların artışı petrol üretici ülkeleri pozitif etkilerken bir yerden sonra bu sefer dünya ekonomisini, enflasyonu vuracak ve küçülmeye sebep olacağı için bu sefer de terse arz fazlasına gideceği için negatif duruma doğru dengeleyecektir. Onun için bu gerilimin çok kritik bir seviyede tutulması lazım. İp bir yerden sonra koptuğu anda terazinin dengesi de eğer bozulursa ya da tesbihin tanelerinin yayıldığı durum diyelim, o zaman yüz yirmi dolar ve yüz elli dolar senaryolarını konuştuğumuzda tüm dünya ekonomisinin dengesini bozar ve enflasyonla ilgili tüm sınırı yukarıya doğru bence dağıtmış olur dünya.
Sayın Karataş, çok teşekkür ediyoruz değerli katkılarınızı, öngörülerinizi, uyarılarınızı bizimle paylaştığınız için.
Ben teşekkür ediyorum Büşra Hanım, iyi yayınlar.
Sağ olun.